Değerli takipçilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bahçede her yer uçmuş arkadaşlar. Sabahtan beri tamirat tadilat yapıyoruz. Karşı cutlar parçalanmıştı. Nasıl bu bidon balkonda değil miydi bu bidon?
Bu.
Evet.
Bizim çay su bidonu abi.
Hepsi uçmuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Sıcak su var mı? Var var var.
Sıcak su mu? Yaparız. İyi hadi.
Al gel de bir dumanlısı var, başladı.
Çöpümüze bak arkadaşlar.
İzlesin.
Çöp möp devrilmiş. 2 kere düzelttim.
Abi.
Kümesler hep gitmiş.
Çöp bidonu bizim bahçeye girmiş, haberin var mı?
Evet girmiş neredeyse oğlum, görmüyor musun? Şuraya bakın arkadaşlar. Yani fırtına, cutların haline bakın. Yani resmen burada büyük bir zarar karşılayacağız bugün arkadaşlar.
Şeyleri çekme.
Çok büyük zarar.
Çekme onları.
Çok büyük zarar. Çok büyük zarar arkadaşlar. Yani bunlarla uğraşıyoruz. Yaklaşık 1,5-2 saattir. Şurayı yaptık.
Arkadaşlar.
Karşıyı cut parçalanmış komple.
Burayı şöyle yaptık. Arkalardan demire vidaladık gene.
Komple ördük, vidaladık.
Bunu böyle böyle yaptık.
Evet, limon bile düşmüş.
Limon kalmadı usta.
Ağaçlarda limon kalmamış. Vallahi billahi. Şimdi arkadaşlar biz biraz daha buraları toparlayalım. Nasuh'la beraber.
Baba bak Junior bak, Junior bak, keyfe bak.
O da keyif yapıyor. Junior Efendi kemikli.
Bu arada çevir bir.
Kemik.
Bu arada hangi aydı? Nisan mıydı? Biz hangi aydayız?
Mart ayındayız oğlum, Mart.
Nisan 24'ünde Junior ve Maya'yı yarışmaya götüreceğiz arkadaşlar.
Evet, Nisan'da yarışma var arkadaşlar yine. Köpek ırkları yarışması.
Allah nasip ederse bir tane erkek yavru ayıracağız kendimize.
UKF'in düzenlemiş olduğu yarışmada.
Orhan Aydın abim düzenlemiş olduğu yarışmaya gideceğiz. Allah nasip ederse o zamana 2 veya 3 aylık olacak bizim yavru, değil mi?
Yavru 3 aylıkken girmez ama yarışmaya.
Girer girer, ben katarım onu. Ben hepsini katarım.
Yani aradan yürütürse anasıyla yürütürsün. Bağla tasmasına.
Yani abi. Abi ben 3 tane birincilik düşünüyorum orada. Şuna bak, sanayici.
Şerefsiz bak ya, tipe bak. Ye.
Kemiğini de göster adam.
Ye kemiğini.
Daha da o kemiğini göster orada. Daha dedim ki attım önüne.
Adamın yediğine bakın arkadaşlar. Şu kemiği.
Normalde böyle de.
Normalde kemik bu. Bakın en köşe yeri. Adam o kemiği ne yapıyor bakın.
Eklem yeri de ananın.
Dananın tam eklem yeri. Bakın arkadaşlar. Adam o kemiği böyle yiyor arkadaşlar. Kımır kımır uyuyor.
Katı, tutur, katı, tutur.
Vallahi billahi adamda ne diş var. Bir de yarısı yok dişlerinin.
Değil.
Bir de yarısı yok yani. Bir de yarısı olsa ne olacak? <coughs>
Durup da bir şuna son halini de çekelim.
Şimdi şuraları bir toparlayalım arkadaşlar. Videomuza devam edeceğiz. Bu arada Nasuh bir yere Ahmet'in kümesini aldık. Oradan Ahmet kardeşim bir tane uçumluk miro verdi.
Yağlı Miro verdi ve oynatacağım ve size de şöyle çok farklı planlarım var Miro'lar hakkında.
Yağlı miro uçuracak Nasuh. Havada bir poşet uçuyor.
Benim elime düşmeyecekti.
Evet. Evet.
Piyasa benden sorulacak.
Tamam. Devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Hüseyin abim oraya geçti. Bahçeyi de hallettik. Gördüğünüz üzere bir 15 dakikadır falan bununla uğraşıp. Maya da Junior'un kemiğini çalmış, onu kemiriyor. Beyaz erkek, boz erkek dışarıda, bunları uçuracağım şimdi.
Bir şey olmaz ya. Havaya versin gitsin bunlar. Nefeslensin iyice. Bu kuş niye böyle yapıyor lan?
Rüzgar var, yemiyor, yoksa tutuyor. Yine ben müdahale edeceğim. Yine müdahale edeceğim.
3, 4, 5, 6. Kalkışa bak be.
Yine müdahale edeceğim, elimi kaldıracağım havaya.
7. Hala vuruyor. 8.
Öyle elimi kaldıracağım illa bak ben uçurdum.
Ya git. <laughs> Evet arkadaşlar.
Elimi kaldır.
Gördüm, gel gel şuraya geçelim kuşçuya.
Gelecek mi?
Tamam. Varıp da hemen olacak değil. Şuraya geçelim bak.
Canavarlar nasıl kemik kemiriyorlar bak. Ejderha mı, ejderha mı bir şey gördüm diyor ya adam.
Kuzucuğu yakından çekeyim. İyi oğlum ya. Parçala onu Junior. Al onu.
Kuşlar gitti bak bak görüyor musun?
Kuşlar binanın
Çutların haline bak çutların.
bir şey olmaz ya cutlara. Junior sağlam kemik yiyor arkadaşlar binanın.
Ay gaz,
İple gaz.
bogaz, Rukoyi,
Neydi o? Acı.
İpo, Porçöz.
Ne vereyim?
Bak nerede?
<laughs> Ha?
Nerede kuşlar?
Şurada.
Hani attı geliyor mu?
Aha. Geldiler ya.
Yabanı çeviren 25 metre, rüzgara karşı 40 metre.
Ay. Takla arası bile 20 metre Ali Zam dediği gibi benim kuşlarım.
Gelecek şimdi Ali abi.
Aynen. Diyor yani. Yerim benim kuşların takla arası 20 metre. <laughs> Ama harbiden de öyle yani. <laughs> Senin kuşun diyor bir sefer çıkartıyor diyor. Benimki diyor takla arası 20 metre. Hemen hemen şu binanın 3. katı kadar yerde.
Benim köpeğin her bir ısırığı 5 ton basıyor.
Aslan parçası.
Ye, ye, ye. Ye köpeğim.
Arkadaşlar burası da böyle balon oluyor böyle bakın.
Ye. Aferin oğlum.
Ama bahçenin en kuytu yeri burasıdır.
Aferin sana. Yasin bak.
Aferin. Atlı geliyorlar.
Yasin, Yasin. Yasin.
Gözüküyor mu ya bu kuşlar vallahi?
Yasin.
Aferin be. Abi beyaz çok temiz takla dönüyor ha. Ne diyorsun?
Rüzgarda dönüyor. Rüzgarda bir şey söylemem.
Hayır, kuş normalde de temiz takla dönüyor zaten.
Evet.
Yani takla dönüşü çok pratik kuşun.
Fiziği çok güzel. Fiziğinin hakkını veriyor.
Aynen.
Balkonun arasından geçecekler bak.
Bak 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 bak.
Aptal.
Aferin.
Ha! Amına koydu.
İşte bak bu olay diyorum sana. Çünkü hayvan ne yapsın? Rüzgar götürüyor hayvan.
Evet. Kalkar ama o kuş.
Kalkar da ama rüzgar götürüyor hayvan. Bak ister istemez.
Bizim boz kaldı havada. Tekte. Teke kuş attım sana bak.
Bence o beyaz indirelim oğlum.
Şeyi açıver o tarafı. Diğer tarafa. Yeni eş attığımız yok mu altta saksıda? Sarıkırla şeyi. Yeni bir eşleme yaptım arkadaşlar. Allah izin verirse bir takım yumurta alacağım. Başka da almayacağız. Yani aha bozo attı geliyor yine. Bir takım alacağız. Ciddiyim bak. İkinci takımı almayacağım. Kuşlardan. Biliyorum neşeye bakın. Ağzında kemik nasıl oynaşıyor. Boza bak, boza geldi. Ulan ben göremiyorum kuşu. Patlamış orada. Arkadaşlar inşallah gözüküyordur. Çekiyorum da. Bu kuşlar. Başkan gelse ya.
Bu arada arkadaşlar bu semaveri bize hediye etti bu arkadaşlarımız ama musluğu bozuk. Ve musluğu kaynaklı bu semaver çöp yani.
Evet.
Ha.
İsmilerle kesip kaynatamaz mısın?
Gökhan. Buradan Gökhan Bingöl'e sesleniyorum. Artık yaptığınız semaver hediye ettik diye.
Aferin.
Düzgün bir semaver al da gel. Sıfır istiyorum, sıfır. Tekrar çektim lan benim şeyi.
Bu benim boz erkeğin çocuğu değil tabii ki de. Onun çocuğu olsa şu an böyle duramazdı burada. Aferin. Aa bunların altı boş lan.
Ha?
Altı boş lan. Boş iniyor kuş.
Altın boş.
Evet. Bu kuş niye ayaklar? Ha hindi açtı. Ayağını açmıyordu. Sıkıntı var diyecektim sana.
Şimdi buradan Gökhan Bingöl. Düzgün bir semaver bekliyorum. Temiz olsun, kullanılmış olmasın, sıfır olsun. Yok bana şöyle çay içirdin, böyle çay içirdin diyordun.
Beyaz geldi. İki takla attı. 3.
Düzgün bir semaver bekliyorum.
Arkadaşlar bakın. Bu kuşların ben en çok hangi özelliğini seviyorum biliyor musun? Beyaz. Hemen bakın daha demin çatıya kondu. Direkt ama yere indi kuş. Niye? Çatıda bazı kuşlar mesela. Yani çoğu arkadaşımız demiyorum. Bazı arkadaşlarımızın kuşları Yani attığı yerde kalıyor.
Kiloyu göster, kiloyu.
Şart olsun yani bir iki tane çok sevdiğim saydığım bir abim kuş gönderdi. İsmini vermeyeyim. Kendi çapında ünlü bunlar da. Adamın kuşu Allah yolundan gelmedi ya. Minarenin tam şu ortada. Yazı yazıyor akşamlara bakın. Oraya konar mı lan bir kuş? Lan tel parçası lan tel parçası. Enerim ya. Şöyle kablo var ya. Şöyle kabloya kuş konmuş ya. Tutuyor orayı. Evet bunu polis Ahmet abim verdi. Miro'yu. Dur. Netleyeyim de. Netleyemedim, kapıyı açtım. Allah Allah. İşte bunu verdi. Bunu verdi Ahmet abi. Bunu uçuracağım arkadaşlar. Bunda çok farklı planlarım var. Bu kuşu perdeliğe gireceğim. Ve bundan da tek bir yavru alacağım. İki yumurtanın birini kıracağım. Yavru üzerinde oynatacağız bunu da. Ama size bir şey diyeyim mi?
Bir de biz Miro uçuralım bakalım ne olacak.
Ama var ya bak perdeliyle kırarsam ben bunları. Perdeli Miro çıkarsa Allah bak sen keyfe.
Perdeliyle kırarsan güzel fişek tutabilir nasıl.
Aynen. İkisi de aynı.
Takımımız da Yalova'ya hayırlı olsun.
Hani bunlar mı?
Evet, bu takımımız arkadaşlar Yalova'da bir kardeşimize geçti. Hayırlı uğurlu olsun. Orada kar varmış. Abi biraz kar kış kıyamet geçsin birkaç gün dursun abi dedi. Birkaç gün sonra Yalova'ya bu takımımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Abi ya şu telefonu üstüne kapatamadım burayı.
Yanında bir de yavru hediye gidecek bu takımımızın.
Tek yavru mu gitti?
O benimki o anki psikolojime bağlı.
Tek yavru verek ya.
Tek ya da çift fark etmez. Güle güle beslesin.
Tek yavru verek çünkü biz.
Pullu dişi, bozduman erkek.
Ana pullu. Niye buraya geldi?
Nasılcım? Gitti, anlaştık, gösterdim adama, bitti. Al kamera sende. Sende kamera.
İyi bari. Anasını vermemişsin, kızını verdin.
Anasını da gösterdim. Halasını da gösterdim. Ablasını da gösterdim yani.
Adam bunu deseydi bunu verecek miydi?
Veririm, ne olacak abi? Mezara mı götüreceğim nasıl? Nasıl sen ben öldüğümde cici baş bir şey istiyorum. Başkasını istemiyorum.
Yani başka bir şey istemiyorum.
Ben ölürsem de onu da sen alırsın artık. Kurtarsın.
Bakın arkadaşlar bununla bunu eşleşsin. Abi bunların altından ne çıkacak hadi.
Allah onların kahretmesin onları Allah.
Bir takım mı alacağız, iki takım mı alacağız yumurta?
Es kovuyor mu?
Ha? Eş kovuyorlar.
Bir takım alırız, birini Ali Rıza'ya veririz. Boşluk uçursun, birini biz uçururuz.
O zaman iki yavru alacağız yani.
Evet. Bak o dişi de, o dişiyle erkek girdiğimizde, bozlardan dişi girdiğimizde araları açmadı fazla, takla aralarını.
Evet.
15 metre 20 metre tuttu. Bu erkeğe şimdi bu dişiye girdik ya, bol araları açacak şu anda. Pullu dişi serisine girdik ya.
İnşallah. Pullu serisi arayı açıyor zaten.
Aynen, daha dirayetli olacak.
Güzel açıyor arayı.
Yani geldiği zaman öyle bir metrelere geldiği zaman ok gibi gidecek. Fırlayacak yani, zıpkın gibi. Yavaş gitmeyecek.
Ama sana bir şey diyeyim. Bozduman tarafına çekerse 2 metreden alırsa
Güzel oynar.
ama tabanı bizden alması lazım yine.
Taban alır.
Tabanı bak oradan alırsa sıkıntı.
Tabanı bizden alır. Sen rahat.
O kuşlar da tabansız gitmiyor da benim istediğim gibi çift yapmıyorlar. Tek yapıyor o kuşlar.
Eş almışlar zaten onlar nasıl.
Aynen eş aldılar.
Onları yerlerine iade edelim.
Nereye koyalım bunları?
Baş kümese koy. Dişinin orada folluğu var ya.
Baş kümese mi?
Boz dumanların içine koy. Dişinin orada folluğu var.
O erkek hak etmiyor ki orayı.
Ya hak etsin hak etmesin koy orada dursunlar işte. Orada az kuş var. Yavrular çıkardım ben.
Evet biliyorum.
Ya otobanda gidiyorum sanki be şerefsiz ya.
Hadi şerefsiz bana.
Bir de şu videolarda oğlum bak geçen Çağrı bayağı küfür etmiş.
Ben etmiyorum. Ben kızarsam edeceğim. Benim oyun biliyor.
İnsanların ilgisini çekiyor. Yazı ailece izliyor insanlar bizi.
Ben abi aşırı derece...
Bizi diğer kanallarla karıştırmasınlar.
Bak beni aşırı derecede kızdırdılar. Beni biliyorum. Ben...
Bu enseme vurup duruyor bu balon olmuş.
Vallahi arkadaşlar yanlış anlamayın. Kimse benim babamın oğlu değil. Ben hiç kimseye acımam. Patada kütede. Değil mi lan Junior?
Ama küfür etmeye gerek yok. Yani edin de şimdi şey yapmayın.
Yani.
Burada etmeyin.
Tabii canım.
Gerek yok. Video denk geliyor.
Evet arkadaşlar. Ayza mı gelsin bir de öyle devam edelim.
Ali Rıza abin gelsin ona özel video çekin. Onu anlattırayım.
Ha. O zaman bu video bu kadarlık olsun.
Onu az kızdırayım. Onu az kızdırayım ben dur.
13 dakika 14 dakika olmuş zaten.
Kaç dakika olmuş?
13 dakika.
Yeter, Allah bereket versin.
Şu ihtiyar okuma gözlüğünü tak tabii daha tatlı oluyor. <laughs> Bu böyle geziyor arkadaşlar bak. Bilezik numarasını görmüyor, tamam mı?
Oğlum şu gözlüğü var ya ben buldum ha, buldum.
Hadi. Hadi tamam onu bunu geçelim. Bu numarayı boş ver.
He.
Sen bilezik numarasını okuyabiliyor musun kuşun bacağındaki?
Şeyleri sarıları okuyorum. Ötekileri de okuyorum da.
Ya sarıyı ben de okuyorum.
Şimdi gündüz okuyorum. Akşam okuyorum. Hava karanlık oldu mu okuyorum ha.
Tamam tut şu telefonu. Tut bir tut hadi tut.
Tamam.
Geliyorum bekle, tut videoyu da.
Tamam getir.
He, tut.
Ama okursam. Bak şimdi ayağı pislenmiş bir kuş getirirsen döverim ama. Dur şimdi 62 numaraya getirecek. Arkadaşlar o dün onu kendi okuyamadı. Ama bak diyor az caydı. Ulan var ya bu çakalsa ben ondan daha çakalım. Şerefsizlik yapacak şimdi bak. <laughs> Şimdi bir okuyayım da radar gibi şöyle şahin gözümle. Buna da tırt kapak olsun. Eğer okursam ama çayı çorbayı her gün her şeyi sen hazırlayacaksın 2 gün.
Oha.
Kusura bakma her dediğimi yapacaksın. Getir.
Gözlüksüz okuyacağım.
Tamam gözlüksüz okuyacağım lan. Tut. Al sen bırak yavru.
Ya, yavru masası.
Tamam.
Arkadaşlar bu benim boz erkeğin yavrusu. Kalite kokuyor kuşta bildiğin.
Oğlum bu sıvanmış lan.
Beni ilgilendirmez.
Sen niye buraya dibine sokuyorsun? Sen beni çek.
He, hadi. Şuradan çekelim. Ben de bakmadım ha bilezik numarasına. 3, 2, 1.
65.
Ver bakalım.
Al.
65 bunun değildir.
Al.
Hayır 65 yazmıyor. Senin numaranın sonu. 3, 2, 1, 0. Bilemedim.
65 oğlum 65.
Numaranın sonu.
Hayır 65 065. 065 getir.
Dur bakalım. Dur şurada canlı canlı bir bakalım.
065.
65'miş. Arkadaşlar bu adam kör değilmiş. Dur lan.
Ne dersem yapacaksın. Ama bunu görürsen var ya, bunu takayım bak. Hiç şeyi yok.
Kaçarı yok diyorsun.
Oo vallahi cillop gibi 0.65. Cillop gibi.
Bildi yalancı.
<laughs> Bu yavru kimin lan?
Bu yavru benim yavrum.
Bunu ver gitsin birine.
Ne vereceğim lan, sen kafayı mı yedin?
<laughs> 0.65.
Şu yavruya 5000 puan verseler gene vermem abi, sen manyak mısın? Bu çünkü benim özel seri bunlar.
0.65. O bir tane erkek attım o bir tarafa. Bunlardan değil mi o?
Hangisi?
Bu tarafa attım uçum kümesine.
Hayır değil.
Kuyruğunun biri kısa biri uzun.
Hayır hayır değil değil.
Bir tane piç yavru var o mu?
Bunlardan hiç yavru alamadık bir seneden beri. Bu takımdan hiç yavru alamadık.
Bu hangisi oğlum? Boz.
Boz erkeğin yavrusu benim.
Ha bozlardan tamam.
Boz dişiyle. Arkadaşlar bakın bizim bozların orijinal boz dumanlı atış şekli.
Evet.
Yani şu yavruya 5000 kağıt verse bir boz geldi, bir boz dumanlı geldi kardeş.
Bir takım bozdan boz dumanlı geldi değil mi? Tamam.
Anana yumurta kaydı.
Kümes açın. Bir şey olmaz al.
Bir şey olmaz.
Tamam bu videoyu da bu kapak resmi çek. Bunu da kapak resmi çek.
Dur şöyle yanında boşluk bırakayım. Yavrum bir baksana ya. Tamam. Evet arkadaşlar bu seferlik videomuzda bu kadarlık olsun. Sizleri çok öpüyorum. Ufakların ellerinden, büyüklerin gözlerinden Allah'a emanet olun, esen kalın. Çok ufak.
Ufakların ellerinden mi? Allah belanı.
İşte her neyse. Ah.
Küçüklerin gözlerinden büyüğün ellerinden diyecek.
Bakın anası bu, anası bu.
Tamam hepinize herkese saygılar sevgiler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar görüşmek üzere.